Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Turkcell'de kullanıcı adı değiştirme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Turkcell hesabınızla sisteme giriş yaparak profil bilginize değişiklikler yapabilirsiniz. Turkcell'in resmi internet sitesine giriyorsunuz. Ana sayfanın sağ üst tarafından hesabınıza giriş yapın. Giriş yaptıktan sonra profilinizi yönlendirilirseniz bu sayfada bilgi güncelleme alanına tıkladığınızda bilgi güncelleme alanından bütün işlemlerinizi yapabilir ya da Turkcell müşteri hizmetleri olan beş yüz otuz ikiyi de arayabilirsiniz. Oradan da yine bu işlemleri e, bilgi değiştirme, güncelleme işlemlerini gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.